Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular: Şu kişilere merhametli davranınız, bir milletin düşmüş olan azizine, fakirleşen zenginine, cahil bir toplum içerisinde yaşayan ve kadir ve kıymeti bilinmeyen alime. Şeyh Sadi, Gülistan'da demiştir ki, bir papağanla bir kargayı bir kafese koymuşlardı. Papağan, karganın çirkin manzarasından sıkılıyor. Diyordu ki, ne çirkin surat, ne iğrenç sima, ne melun manzara. Keşke aramızda meşrikle mağrip arası kadar açık olsaydı da şu yüzü görmeseydim. Karga da onun arkadaşlığından memnun değil. O da la havle çekerek inliyor, talihinin aksiliğinden şikayet ediyor, diyordu ki, bu ne talihsizlik, benim şerefime layık olan kendim gibi bir karga ile bir bağ duvarı üzerinde zıplaya zıplaya gezmekti. Acep günahım neydi de böyle ahmak, kendini beğenmiş, saçma sözlü bir yabancının arkadaşlığıyla müptela oldum. Bu temsili şunun için getirdim ki, alimler cahillerden ne kadar nefret ederlerse, cahiller de alimlerden 100 kat fazla ürkerler.